Evet, Furkan yine şu anda ortalamayı düşürten bir.
Barzo. Sinirlendim, çok sinirlendim şu an.
Sen sinirlense kaçacaklar bok herif.
Sus lan bok.
Kaka. Dışkı.
Ben neyim, terörist miyim? Terörist. Sen? John Ter.
John Tero. Oh. Shit.
Ho! Ho! Sayı attı beni. İşte ben bir tek bıçak kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar bu oyunda böyle. Hiç beceremiyorum önde bıçakla adam öldürmeyi yani. Şans arada bir oluyor. Aha öldürdüm birini. Bombayla ama.
Son anda son kill de ben aldım ha bombayla.
Bombeledin değil mi?
Bombeledim adamı.
Bir. Enis'i vuramadım. Enis'i vuramadım. Enis'i görmüştüm ama vuramadım. Oh! Sıçtı ağzıma.
İşte vuramıyorsun ki adamlarda ya.
Bir sağ sol falan yapmam lazım benim. Bu çöküp ateş etme olayı artık çalışmıyor demek ki.
Furkan o ortaokul iki canım ya.
Eskiden mahallede öyleydi değil mi? Baksana sağ sol yapsam da Enis iti vuruyor bizi.
Oh!
Seleme. Şu an aşırı ikimiz de şeyiz yani.
Konsantre.
Aynen.
Annem video çekerken biraz daha konsantre oldum çünkü ne kadar MLG olduğumu göstermeye çalışıyorum.
Konsantre. Oh be, vurdum sonunda birini. Abi nereden vuruyorlar anlamıyorum ki.
Oha, double kill aldım lan.
Duble kill. Ha. Nerede o ibişler? Dırı dırı dırıt. Dırı dırı dırıt. Dırı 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 dırı.
Ben <laughs> vuracaktım az daha ya. Yeah. Yeah. Yeah.
Yes. Ho, nasıl siktim ama.
Bizdenmiş lan. Niye söylemiyorsunuz lan?
No scope. Hadi. Ha be, vuramadım ibneyi. Başkası vurdu. <laughs> Çok güzel öldürdüm adamı be.
Ya ben adam vuracağım da adam yok ki ya.
Aa, nasıl öldüm öyle be. Dı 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 dı. Abi!
Ağzıma sıçtı.
Oh be. Kafasına sıktım.
Yeah, bıçakla aldım.
Vay Enis'e bak.
Ama sondan ikinciyim ya, ne kadar şey bir hani.
Ha! Hep beni bu herif öldürüyor ya. Haze midir nedir? Öl! Köpeğin doğur.
Şu an FPS drop mu oldu, lag mı oldu?
FPS drop oluyor ya. Bu serverdan galiba.
Büyük ihtimalle serverdan. Aa, kimseyi öldüremedim ya, şu an sonuncuyum.
Vurdu. Ho! Ho Enis.
Bu çocuğu.
O Enis miydi ya? Yok değilmiş. Debe debe debe.
Aa, görmedim lan adamı, ben dibindeymiş.
Abi ya! Bu arada biz bugün Warface çekecektik arkadaşlar.
Ama benim
Fakat Enis mal olduğu için.
<laughs>
Abi o ne lan? Ne biçim sağ sol yapıyor lan herif?
Buraya niye gidiyorsunuz ki? Amına kodum çocuğu.
Daha silahımı çıkarmamıştım ben. Ha.
İşte insanlar böyle Allahsız olabiliyor.
İnsanlar nasıl küfürbaz oluyor diye öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar. İşte böyle.
Beni izleyin. Ah!
Heh. Adam düzelene kadar bekledim ha. Ha! Ha! Son bıçağı ben yedim. Ha!
Sonuncu benim ama sizin takımdakilerden daha iyiyim yani.
Evet, benden daha fazla level almış. Son bıçağı da ben yedim ha.